Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. Değerli kardeşlerim, kırık manalı meal ve tefsir dersi yaptığımız sanal medresemiz Kuranı Anlıyorum kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz Kur'an-ı Kerim'in 339. sayfası Hac suresinin 65 ila 72. ayeti kerimeleri. Yüce Rabbimiz dersimizin ilk ayetinde yeryüzündeki her şeyi, denizlerde Allah'ın emriyle akıp giden gemileri istifademize verdiğini, sema üzerimize düşmesin diye onu tuttuğunu, bize karşı son derece lütufkar olduğunu, merhametli olduğunu hatırlatıyor. Ben böyle bir Allah'ım. Her şeyi size veren benim, bana ibadet edin, benim dediklerimi yapın diye Rabbimiz nimetlerini hatırlatmaya devam ediyor. Bizi yaşatan, bizi öldürecek, tekrar diriltecek yine O olduğunu ama insanın nankör olduğunu Rabbimiz Celle Celaluhu hatırlatıyor. Her ümmetin belli bir şeriatı olduğunu, o şeriat üzere amel ettiğini ifade buyurduktan sonra bunu kabul etmeyenlerle çok fazla tartışmaya girmene gerek yok. Allah her şeyi görüyor. Ahirette herkes arasında adaletle hüküm vereceğini anlattıktan sonra kafirlere Kur'an okunduğu zaman neredeyse müminlere saldıracak seviyede olduklarını da Rabbimiz bizlere hatırlatıyor bugünkü dersimizde. Bugünkü beş kelimemizden birincisi el-fülk kelimesidir. Fülk gemi demektir. İkinci kelimemiz tecri fiilidir. Cera aktı demektir. Yecri akar demektir. Tecri müennesidir. Akar demektir. Cera yecri. Bina kitabının son tarafını hatırlarsanız orada fiilin 7 kısmı vardı. O kısımlardan nakıs fiildendir. Çünkü mazesinin son harfi illet harfidir. Üçüncü kelimemiz kefurun kelimesidir. Kefur nankör demektir. Kefur nankör demektir. Mübalağa ismi faildir. Dördüncü kelimemiz yunazi'unne fiilidir. Naza'a yunazi'u. Naza'a tartıştı, çekişti demektir. Münazaa etmek diyoruz ya.
Yunazi'u çekişir demektir. Burada nunu müşeddede gelmiştir. Bu cemidir. Yunazi'u ne idi aslında? Yunazi'anne olsaydı müfret olurdu ama yunazi'unne olduğu için bunun cemi olduğunu anlıyoruz. Orada nunun cezmi var, sakin nun var. Bir de cemi müzekker vavı olduğu için hasfediliyor. Orada cemi müzekker vavı olduğunu göstermesi açısından zamme gelmiştir. Yunazi'unne, onlar çekişmesinler demektir. Ve son kelimemiz, son ifademiz de diyebiliriz. Tütla fiilidir. İza tütla beraber okuyabiliriz. Tela okudu demektir. Yetlu okur demektir. Tetlu müennestir. Bu tetlunun meçhulü tutladır. Tela okudu, yetlu okur veya tetlu okur, tutla okunur demektir. Fiillerin başına İza geldiği zaman zaman manası veriyorduk. İza tutla okunduğu zaman demek.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elem tera ennallâhe sahhara lekum mâ fil ardı vel fulke tecrî fil bahri bi emrihi ve yumsikus semâe en teqa'a alel ardı illâ biiznihi. İnnallâhe binnâsi lera'ûfur rahîm. Ve huvellezî ahyâkum thumme yumîtukum thumme yuhyikum. İnnel insâne lekefûr. Likulli ümmetin cealnâ menseken hum nâsikûhu felâ yunâzi'unneke fil emri ved'u ilâ rabbik. İnneke le'alâ huden müstakîm. Ve in câdelûke fekulillâhu a'lemu bimâ ta'melûn. Allahu yahkumu beynekum yevmel kıyâmeti fîmâ kuntum fîhî tehtelifûn. Elem ta'lem ennallâhe ya'lemu mâ fis-semâi vel-ard. İnne zâlike fî kitâb. İnne zâlike alallâhi yesîr. Ve ya'budûne min dûnillâhi mâ lem yunezzil bihi sultânen ve mâ leyse lehum bihi ilm ve mâ lizzâlimîne min nasîr. Ve izâ tutlâ aleyhim âyâtunâ beyinâtin ta'rifu fî vucûhillezîne keferul münker يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا قل أفأنبئكم بشر من ذلكم النار وعدها الله الذين كفروا وبئس المصير.
Bismillahirrahmanirrahim. Elem tera, ey insan görmez misin? Ennallâhe, muhakkak ki Allah, sahhara, müsahhar kıldı, boyun eğdirdi. Leküm, size, neyi ma, o şey ki fil erdi, yerdedir. Ey insan görmez misin? Allah yerde ne varsa hepsini size boyun eğdirdi. Yani sizin istifadenize sundu. Vel fulke, gemiyi de sizin istifadenize sundu. Öyle gemi ki tecri, akıp gidiyor. Nerede? Fil bahri, denizde. Ama burası çok önemli. Bi emrihi, Allah'ın emriyle, Allah'ın talimatıyla denizde akıp giden gemileri de Allah sizin istifadenize verdi. Yüklerinizi taşıyorsunuz, kendinizi taşıyorsunuz. Şimdi arabayı da taşıyorlar. Neleri taşıyorlar, neleri. Gemiler olmasaydı uluslararası nakliyeler ne kadar zor olurdu, değil mi? Ve yumsikü, Allah tutuyor neyi? Es-semâ'e, semayı. Neden dolayı? En teqa'a, düşer diye, alel ardı, yeryüzüne. Sema yeryüzüne düşer diye Allah semayı tutuyor. Veyahut da burada gizli bir la vardır. O şekilde de mana verebiliriz. Ve yumsikü semâ'e, Allah semayı tutuyor. Niçin? Ella teqa'a alel ardı, yeryüzüne düşmesin diye semayı tutan da odur. Direksiz ayakta tutan Allah'tır. İlla bi iznihi, ancak izni olması müstesna. Yani kıyamet gününde Allah izniyle, kendi izniyle o semayı tutmayacaktır. Yeryüzüne bırakacaktır. Sema dökülecektir. Her şey dümdüz olacaktır. İşte illa bi iznihi ifadesi o demek. İnnallâhe, muhakkak ki Allah, binnâsi, insanlara, leraufun, son derece esirgeyendir. Rahimun, son derece merhamet edendir. Ey insan görmez misin? Allah yerde olan her şeyi aynı zamanda kendi emriyle denizde akıp giden gemileri sizin istifadenize vermiştir. Yeryüzüne düşmesin diye semayı tutan da odur. Ancak izniyle yeryüzüne düşmesi, kıyamet zamanında yeryüzüne düşmesi müstesnadır. Zira Allah insanlara karşı son derece lütufkardır, son derece merhamet edendir.
Ayetin şu kısmına baktığımız zaman Allahü Teala burada gemilerin kendi emriyle denizlerde akıp gittiğinden bahsediyor. Bir ayeti kerime var. İn yeşe yuskinir riha feyadlelne ravakide ala zahri. Allah istese rüzgarı durdurur, o gemiler suyun üzerinde durup kalırlar. Hocam şu anda motorları var. Allah istese motorları da durdurur. Allah her şeye kadirdir. Rüzgar durduran Allah motoru mu durduramayacak? Ve huve ala kulli şeyin kadir. Allah burada bizlere bütün nimetleri hatırlatıyor. Yeryüzünde ne varsa, hayvanlar, bitkiler, ay, güneş, yıldız, gece, gündüz, arabalar, sular, otlar, hayvanlar hepsi bizim istifademize verilmiş. Rabbim kıymet bilmeyi nasip eylesin. Ve huve o Allah, ellezî öyle Allah'tır ki ahya diriltti ve yaşattı kimi küm sizi. Ahya diriltti ve hayat verdi anlamı vardır. Hayat veren, size hayat veren Allah'tır. Sümme sonra yumitüküm sizi öldürecektir. Sümme sonra da yuhyiküm sizi tekrar diriltecektir. Size tekrar yeni bir hayat verecektir. Ama innel insane lekefurun, muhakkak ki insan nankördür. Kendisini yaratan, kendisini yaşatan, kendisini yediren, kendisini içiren, öldürecek olan, tekrar yeni bir hayatla diriltecek ve dünyada yaptıklarının karşılığını verecek olan Allah'a karşı insan nankördür. Kimisi İslam'ı kabul etmez, kimi dini kabul etmez, kimi Kur'an'ı kabul etmez, kimi Allah'ı kabul etmez. Herkesin bir derdi var. Bazıları vardı Mekke müşriklerinden. Yahu Allah'ın indirdiği kitapsa eğer Tevrat ve İncil, biz onunla amel etmek istiyoruz. Ne fark eder ki diye kendilerine göre bir şeyler söylüyorlardı. Rabbimiz buyuruyor ki, likulli ümmetin, her bir ümmet için cealna kıldık, menseken bir ibadet türü, bir şeriat. Mensekenin kurban kesme yeri, kurban, kurban ibadeti gibi manaları da var. Ama genel olarak her ümmet için bir şeriat, ibadet şekli yarattık. Hüm onlar nasikûhü, onunla ibadet ediyorlar. Dolayısıyla felâ yunazi'unneke, kesinlikle seninle tartışmaya girmesinler. Fil emri, bu şeriat işinde. Ved'u, sen davet et, ila rabbike, Rabbine davet et ama onlar seninle tartışmaya girmesinler. Yani onlarla tartışma, onlarla mücadele etme. İnneke muhakkak ki sen leala hüden, elbette bir yol üzeresin. Öyle yol ki müstakimin, dosdoğru bir yol üzeresin. Hiç tartışmana gerek yok.
Ve incadelu, eğer tartışırlarsa kiminle? Ke seninle, fekul hemen de. Ne de? Allahu Allah a'lemu en iyi bilendir bima o şeyleri ki ta'melune yapıyorsunuz. Neler yapıyorsunuz? Allah bunları biliyor. Neye göre hüküm veriyorsunuz? Niyetiniz ne? Hepsini biliyor. Allahu Allah yahkumu beyneküm, aranızda hüküm verecektir. Yevmel kıyameti, kıyamet gününde. Hangi konularda? Fima, o konulardaki küntüm oldunuz, fihi onda, tehtelifune ihtilafa düşer oldunuz. Allah kıyamet günü ihtilafa düştüğünüz, yani kabul etmediğiniz, direndiğiniz bu konular hakkında mutlaka hüküm verecektir. Bunu bil. Allahü Teala neye göre hüküm verecek? Her şeyi biliyor. Allahu a'lemu bima ta'melune. Neler yapıyorsunuz? Ne halt işliyorsunuz? Niyetiniz ne? Neye göre yapıyorsunuz? Hepsini bilir. Ona göre hüküm verir. Şuradan toparlayalım. O Allah size hayat verendir. Sizi öldürecek, tekrar diriltecek olan da O'dur. Buna rağmen insan nankördür. Farklı fikirler ortaya atar. Kafasına göre ahkam kesmeye kalkar. Halbuki biz her ümmet için özel bir şeriat indirdik ki onlar onunla amel ediyorlar. Din konusunda o müşrikler seninle tartışmaya girmesinler. Rabbine davete devam et. Muhakkak ki sen dosdoğru yol üzeresin. Eğer seninle mücadele ederlerse, tartışırlarsa de ki Allah sizin yaptıklarınızı çok iyi bilendir ve kıyamet gününde ihtilafa düştüğünüz bu konularda aranızda hüküm verecektir diye onlara söyle. Şimdi bu bölümde Allahü Teala bizi yaratan olduğunu, bizi yaşatan olduğunu, öldüreceğini ama tekrar bir hayatla hesap vereceğimizi hatırlattı. Bir. İkincisi, her ümmet için bir şeriat koyduğunu Allahü Teala beyan etti. Din dediğimiz şey, akide ile alakalı olan konular hiçbir dinde değişmez. Adem Aleyhisselam Allah'a, meleklerine, kıyamet gününe nasıl inanıyorsa biz de aynı şekilde inanıyoruz. Hiçbir fark yok. Buna din deniyor. Dolayısıyla Adem Aleyhisselam'dan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme kadar gelen bütün peygamberlerin dinlerinin ortak ismi İslam'dır. Ama şeriat vardır bir de. Şeriat, kanunlar, hükümler, amelle alakalı meseleler, bunlara da şeriat denir. Şeriatlar o toplumun durumuna göre değişir. Allahü Teala her ümmete bir şeriat yaratmıştır. لِكُلٍّ cealnâ minkum şir'aten ve minhaca. Hepiniz için bir şeriat ve bir yol gösterdik Allah buyuruyor. Dolayısıyla şeriatlar dinlerde farklıdır ama din dediğimiz akide İslam'dır. Hiçbir şekilde değişmez. Dolayısıyla İsa peygambere gelen kitap veya Musa peygambere gelen kitap Aynı Allah'tan gelen kitapsa ben de onunla amel etmek istiyorum diyen kişi amel edemez. Onların şeriatı başkaydı, bizim şeriatımız başkadır. Aynı zamanda Allahü Teala Kur'an ile beraber hepsini neshetmiştir. Buradan öğrendiğimiz başka bir konu da din hususunda çok fazla insanları ikna etmek için mücadele edip kendini perişan etme ey peygamberim. Sen dosdoğru yol üzeresin. Elbette hakkı öğrenmek isteyenlere hakkı anlatırız. Ama hakkı öğrenme niyetinde olmayanlarla tartışmaya hiç gerek yok. Nitekim ben bu sosyal medyada bu prensibi uyguluyorum. Eğer bir şey öğrenmek için soranlar varsa vaktim yettiği kadar cevap vermeye gayret ediyorum. Ama tartışmak için böyle hakaretle beraber bir şey söyleyenlere hiç kale bile almıyorum. Siz de bu tür adamlarla böyle zamanlarınızı harcamayın. Bizim yapacağımız çok işlerimiz var. Bazı kardeşlerimiz diyorlar, hocam ben sosyal medyaya giriyorum, falancaya cevap veriyorum, falanca görüşe cevap veriyorum. Gerek yok. O adamların niyeti üstünlük sağlamak, ikna olmak değil. Dolayısıyla orada geçireceğimiz zamanların hepsi fuzuldir, bunu bilelim. Elem ta'lem, ey insan sen bilmez misin? Ennallâhe muhakkak ki Allah ya'lemu bilir neyi ma o şey ki fis semai göktedir vel ardı yerdedir. Yerde ve gökte ne varsa, kim ne yapıyorsa hepsini Allah bilir Celle Celaluhu. İnne zâlike muhakkak ki bu, yani her şeyin kitapta mevcut olması alallahi Allah'a yesirun kolaydır. Ey muhatap, ey insan bilmez misin? Allah yerde ve gökte ne varsa hepsini bilir. Hepsi kitapta, levh-i mahfuzdadır. Aynı zamanda kişinin amel defterindedir. Bu Allah'a kolaydır. Ve ya'budûne ibadet ediyorlar. Min dûnillâhi Allah'tan başka nelere? Ma o şeylere ki lem yunezzil indirmedi. Bihi onların ilah olduğuyla alakalı neyi indirmedi Allah? Sultanen bir delili indirmedi. Allahü Teala'nın kendilerinin ilah olduğuyla alakalı hiçbir delil indirmediği şeyleri ilah kabul ediyorlar, onlara ibadet ediyorlar. Ve ma o şeylere de ibadet ediyorlar ki leyse olmadı lehum onlar için bihi onun ilah olmasıyla alakalı ilmün hiçbir ilim olmadı. Yani bu adamlar, bu kafirler öyle şeylere tapıyorlar, öyle şeylere ibadet ediyorlar ki onların ilah olduğuyla alakalı ne kendilerinin bir bilgisi var ne de Allah böyle bir şey indirmiş. Yok, tamamen kulaktan dolma, atadan görme, gelenek olarak yaptıkları bir şey. Ve mâ lizzâlimîne, zalimler için yoktur. Min nasirin, hiçbir yardımcı da yoktur.
O kafirler Allah'ı bırakıp Allah'ın kendilerinin ilah olduğuyla alakalı hiçbir delil indirmediği, yine kendilerinin onların ilah olduğuyla alakalı hiçbir bilgisinin olmadığı şeylere tapıp ibadet ediyorlar. Böyle zalimler için Allah'ı bırakıp Allah'tan başkasına ibadet eden, ki inne şirke le zulmün azim ayetini biliyoruz. Şirk en büyük zulümdür. İşte şirk işleyerek zalim olanların hiçbir yardımcısı da yoktur. Ve izâ tutla okunduğu zaman aleyhim onlar üzerine ne ayatuna ayetlerimiz. Ayetlerimiz ne olduğu halde okunduğu zaman, beyinatin açık açık okunduğu zaman müşriklere Allah'ın ayetleri yani Allah'ın hükümleri açık ve net bir şekilde okunduğu zaman tarifu anlarsın, bilirsin. Fi vucuhillezine keferu kafirlerin yüzlerinden neyi anlarsın, neyi bilirsin? El münkera hoşnutsuzluğu bilirsin. Hemen yüzleri ekşir, hemen tavırları değişir. Yekadune neredeyse onlar yesdune saldıracaklar. Kime? Billezine o kimselere ki yetlune okuyorlar aleyhim onlar üzerine neyi? Ayatine ayetlerimizi. Kafirler Kur'an'ı duydukları zaman o kadar öfkeleniyorlar ki Kur'an'ı okuyanlar üzerine neredeyse saldıracaklar. Kul ey peygamberim de ki efe unebbi'ü haber vereyim mi? Kime küm size neyi? Bişerrin daha şerli olanı min zâliküm bundan. Ey peygamberim de ki bundan daha şerli olanı yani bundan daha fazla sizi kızdıracak, sizi çıldırtacak şeyleri söyleyelim mi? Ennâru cehennemdir. Siz ayetleri duyduğunuz zaman çileden çıkıyorsunuz ama cehennem sizi bekliyor, hiç unutmayın. Ve'ade vaat etti. Neyi? Ha o narı yani cehennemi Allahu Allah kime? Ellezine keferu kafirlere vaat etti. Ve bi'sen ne kötüdür el masiru bu varılacak yer cehennem ne kötü bir yerdir. Ey peygamberim onlar üzerine ayetlerimiz açık bir şekilde okunduğu zaman kafirlerin yüzündeki hoşnutsuzluğu görürsün, bilirsin, hissedersin. Onlar neredeyse ayetleri okuyacak olan kişilere saldıracak durumdadırlar. Ey peygamberim de ki bundan daha çok sizi sinir edecek, moralinizi bozacak bir şey söyleyeyim mi? Allah'ın kafirlere vaat ettiği cehennemdir. Orası ne kötü varılacak bir yerdir. Kafirlere Allah'ın ayetleri, hükümleri net bir şekilde okunduğu zaman yüzleri kızarır, mosmor olurlar, sinirlenirler, kabullenemezler, okuyanlara saldıracak gibi olurlar.
Bu size bir şeyi hatırlatıyor mu? Günümüzde bazı kişilere Allah'ın hükümlerini okuduğunuz zaman Müslüman olduğu halde yerinden zıplayan, ne yapıyorsunuz? Bu zamanda böyle şeyler olur mu diyen adamlar acaba mümin olarak kalıyorlar mı? Allahü Teala imanla yaşamayı, imanla ölmeyi hepimize nasip eylesin.